Ordu Büyükşehir Belediyesi, farklı bakış açıları taşıyan işitme engelli bireylerden fotoğrafa ilgi duyanlar için ORMEK'te açtığı fotoğraf çekim kursunda işaret diliyle fotoğrafçılık eğitimi veriyor.
Vizyon.
Ömer Faruk'la tanıştım. Fotoğraf için e, konuştuk. Sonra başvurduk fotoğraf için. Bir diyafram e, gibi kuralları öğrendik. Ensan ikinci kuralları öğrendik. Teşekkür İşitme engelli arkadaşlarımız belirli kurslarda e, faaliyet göstermek istediklerinde onlarla beraber her istemiş oldukları kurslara tercümanlık için gidiyorum, devam ediyorum. Daha öncesinde Ebru kursu aldık. Şu an fotoğrafçılık eğitim kursu alıyoruz. Yine e, burada işitme engelli arkadaşlar için jargon ve tit eğitim kursları da onlara verdim. E, yine inşallah önümüzde filografi kursu vesaire belirli kurslara da devam edeceğiz.
E, işitme engellilere fotoğraf eğitimi vermem istendi. Tabii daha öncesinde hiç hazır değildim böyle bir şeye. Daha öncesinde hiç deneyimim de yoktu. O yüzden e, benim için öğrencilerim bu sefer biraz daha değerli bir hale geldi. E, bu kursu çok önemsediğimi düşünüyorum kendimce. İlk başlarda biraz e, amatörlük çektiğimi e, itiraf etmem gerekiyor ama e, arkadaşlar o kadar eğlenceliler ki e, az önce ders işlerken gördünüz zaten. E, bazen onlar bana ders veriyorlar, bazen ben onlara ders verirken dersi kendim kaynatmak zorunda kalıyorum. Çünkü e, insan kendini, e, şimdi Nagihan hocamız e, benim anlattıklarımı işaret diliyle arkadaşlarımıza anlatıyor. Fakat insan bir süre sonra kendisi anlatma ihtiyacı duyuyor. O yüzden benim için de çok aşırı derecede farklı bir e, deneyim oldu bu. E, yavaş yavaş ben de kendimi işaret dilinde geliştiriyorum arkadaşlar sayesinde. Onların benim anlattığım şeyleri e, Nagihan Hoca aracılığıyla anlamaları ve anladıklarını da uygulamalı olarak göstermeleri e, zannedersem bizim için e, en büyük mutluluk. Ya bu imkanı da e, bize sunduğu için Büyükşehir Başkanımıza e, çok teşekkür ediyorum.